Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell Huawei modem şifresi nasıl değiştirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Öncelikle Huawei modem arayüzünü açıyorsunuz. Bunun için tarayıcınıza 192.168.1.1 yazıyorsunuz. Ardından açılan sayfada kullanıcı adı kısmına admin, şifre kısmına superonline yazıp giriş yapın. Sonrasında kablosuz ağ kısmına tıklayın. Buradan kablosuz ağ şifrenizi rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Eğer kablosuz ağ şifrenizi fabrika ayarlarına döndürmek istiyorsanız Huawei modeminizin üzerindeki reset butonu kullanarak bu işlemi gerçekleştirebilir. Herhangi bir sorunda Turkcell müşteri hizmetlerini ya da Turkcell Superonline müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.